Hepinize merhaba sayın seyirciler. Ben Muhammed Ali. Bugün tam tamına 3 tane haber sunacağım. Bakın 3 tane. Ve o 3 haberde önemli mi bilmiyorum ama bence önemli haberlerdir, ilginçtir. Yani boş da olabilir, dolu da olabilir. Neyse. Ama yine de haberler çok eğlenceli olacak. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar. İlk olarak şimdi bir çocuk, Oxford'daki bir çocuk trenleri boyarken bekçiye yakalandı. Bekçi onu kovalarken çocuk trenlere çarptı ve bayıldı. Ama bekçi ona hiçbir sağlık müdahalesi falan yapmadan direkt ailesine verdi. Yaralandı. Çocuk ya yaralanmış olsaydım ya bana bir şey olmadı diyerek isyan etti. Küçük çocuk Oxford'da treni boyarken bekçiye yakalandı. Küçük çocuk anlık bir dalgınlık ile trene çarpıp bayıldı. Bekçi hiçbir sağlık müdahalesi yapmadan onu ailesine verdi. Küçük çocuk ya orada bana bir şey olsaydı ya ölseydim diyerek isyan etti. Çocuk ne yaşadın o anda? Ben o anda treni boyarken yakalandım. Bu arada benim adım Ninja. Belirtmek isterim. Kaçıyordum ve saniyelik bir dalgınlık ile trene çarpıp bayıldım. Ve bekçi beni ayıltıp aileme verdi. Bekçi, sana sesleniyorum. Ya orada bana bir şey olsaydı ya ölseydim. Direkt ayıltıp ailesine vermek ne demek? En azından bir iyi misin deseydin ya. Evet arkadaşlar. Çocuk gerçekten bayağı isyan etmiş. Evet arkadaşlar, sıradaki haberimiz, yani ikinci haberimiz. Yeni icat olan robotoplar test edildi. Şimdi bakalım robotoplar ne işe yarıyormuş. Evet. Arkadaşlar dediysem önceki haberde kusura bakmayın sayın seyirciler. Sayın seyirciler, yeni robotoplar test edildi. Robotoplar kum, kivi tarzı şeyleri, rak tarzı şeyleri kazmada, bombaları patlatmada ve Mada da ve bazı topları robotop ve sıradan topları robotopa çevirme gibi özelliklere sahip. Ve robotoplar sert toprakları kazamıyor. Sert toprakları ve sert kumları. Sadece yumuşak kumları kazabiliyor. Örneğin bir şeyi kazabilir mesela. Bir çamuru kazabilir. Sayın seyirciler. Evet arkadaşlar. Son haberimize geçiş yapıyoruz. Son haberimiz şu. Bir kişi dağların oralarda bir yerde işte şey yaptı. Çark çevirme etkinliğine katıldı. Ve o çark çevirme etkinliğinden bakın kaç elmas kazandı. Sıra arkadaşlar dememin nedeni ağız alışkanlığıdır. Kusura bakmayın sayın seyirciler. Kaç elmas kazanacağım? Hayır ya, o kadar elmas kazanacaktım. Bu nasıl bir şanssızlık? Oradaki 30 elmas olsaydı daha iyi olurdu. Bari şu 20 elması kapsaydım. Evet, bir dahaki sefere kardeşimize bol şanslar diliyoruz. Ve şimdi sırada spor ve hava durumu. Denizlispor'u ve Gaziantep FK'yi ve Başakşehir'i yendi. Yeni berabere kaldı ve Süper Lig'de ikinci sırada. Galatasaray Trabzonspor'la berabere kaldı ve Süper Lig'de 3. sırada. Beşiktaş Alanyaspor'u ve Erzurumspor'u yendi ve Beşiktaş Ankaragücü ve Sivas'la berabere kaldı ve Süper Lig'de 1. sırada. Ve son olarak Trabzonspor Galatasaray'la berabere kaldı ve Süper Lig'de 4. sırada. Aa, bir dakika. Bir şey unuttum. Malatyaspor Erzurumspor'a yenildi ve Süper Lig'de 15. sırada. Başında hava parçalı bulutlu 24 derece kısmen güneşli. Malatya'da hava parçalı bulutlu 24 derece kısmen güneşli. Yeşilyurt'ta hava 24 derece parçalı kısmen güneşli yani.
Gaziantep'te hava 23 derece güneşli. Adana'da 5 derece kısmen güneşli. İzmir'de 1 derece çoğunlukla güneşli. Besni'de hava 18 derece çoğunlukla güneşli. Yani çoğunlukla güneşli değil, tam güneşli. Muş 19 derece güneşli. Ankara 17 derece kısmen güneşli. Mersin 23 derece çoğunlukla güneşli. Ve son olarak Antalya 21 derece çoğunlukla güneşli. Haberler bu kadardı. Gelecek haberlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Haberler sona erdi.